Zulmetmeyin. Şunun için bazıları şeytanlaşmış. Kadına sırf mehri vermemek için, çünkü iddeti bitmeden, bu 3 ay bitmeden geri alırsa mihir gerek yok. Hem yani hanımını alır, bir de mihir koymadan. Çünkü bittikten sonra bir kere boşamışsa onu alabilir. Çünkü bir kere daha. Bir de ne yapacak? Mihir koyacak bu sefer. İşte mihir vermemesi için niyeti bozuk ya, onu alıyor. Ya işte ondan sonra kadını illallah ettiriyor. Zulmediyor. Ondan sonra kadın diyor ki beni boşa. Boşa. Ne senden mehir istiyorum ne bir şey. Bana vermiş olduğun ne kadar şey varsa al hepsini. Sadece senden kurtulayım. İllallah ettirmiş. Niyeti bozuk çünkü aldığı zaman zulmetmek için almıştır. İşte Allah diyor ki فَلَا تَعْتَدُوا. Haddinizi aşmayın. Hayır insanlar. İşte فَاَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ اَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ. Ya güzellikle onları tutun veyahut da güzellikle onları salın. وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا. Sakın zorla onları tutmayın. Adam zorla tutuyor. Sırf o haklarını alması için onu tutuyor. Vallahi bu adam zalimdir. Zalimdir. Bu iki günlük dünya için değer mi? Değer mi? وَلَا تَمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا. Haddinizi aşarak sakın onları zor tutmayın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ, bakınız burada tehdit ediyor. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. Kim böyle yaparsa nefsine burada zulmetmiş olur. Zulmetmiş olur. Yahu yani vallahi dünyada hayır yüzü görmez. Komşular bile ona kötü bakarlar. Şuna bak derler ya. Hanımına nasıl davrandı, nasıl zulmetti. İlişkiyi keserler. Kadının bedduası var. Çünkü mazlum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mazlumun bedduası perde yoktur diyor Allah arasında. İttekû davetel mazlum diyor. Mazlumun duasından sakının Allah Resulü diyor. Vallahi orada ağlayacak. Ağlayacak ama iş işten geçti. Fakat zaleme nefseh. Ve la tettehidû âyâtillâhi huzuvâ. Bakınız. Sakın ha şu okumuş olduğumuz Allah'ın ayetlerini, size bu bahsetmiş olduğum şu kuralları alaya almayın diyor. Huzva. Bunlar Allah'tan sıradan biri değil. Sizi yoktan var eden Allah'tır. Allah'tır. Allah'tır.
Nasıl olur da bunlara karşı gelirsiniz demek istiyor. Bununla alay etmeyin. Ya o dünya kanunlarla alay eden olan bir kişi hakimin karşısında hakim bile ona ceza veriyor. Anlattılar. İşte bir yerde Avrupa'da olmuş bu. Hakim kadını haksız görmüş. Ona 5000 dolar ceza vermiş. Kadın gülmüş. Alay ettiğinden dolayı 10 bine çıkarmış. Tekrar gülmüş. O zaman hapis cezası vermiş kendisine. Bu dünya kanunları için. Ya Yüce Allah'ın kanunları değil mi? Onlar daha evla değil mi? Yüce Allah bizi düşünerek bu kanunları koymuştur. Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Yaratan bilmez mi? Halimizi bilmez mi? Ve la tettehizû âyâtillâhi huzva. Sakın alaya almayın bu söylediklerimi. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Şu Yüce Allah'ın size vermiş olduğu nimeti bir hatırlayın bakalım. Ne nimeti ya Rabbi? İlk önce tevhid nimeti. Vallahi elhamdülillahillezî halakana ala ni'metit tevhid. Tevhid nimeti üzere yaratan bizlere Allah'a hamdolsun. Ala ni'metil İslam, ala ni'metil ihsan. İslam nimeti, ihsan nimeti, basar nimeti şu görme. Ha, okuyamıyoruz. Bunları veren kimdir? Sana deseler ki ya bütün dünya senin, şu gözlerini ver bize, masaya koy, verir misiniz? Ne dersin? Gözlerimin görmeyeceği olan bir mülkü şu dünyayı ben ne yapayım? Ne yapayım dersin değil mi? Bu gözleri veren kim? Elleri veren kim? Sıhhatı veren kim? Allah değil mi? Ve in te'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Yüce Allah'ın nimetlerini, size vermiş olduğu nimetleri saymaya kalksanız bitiremezsiniz Allah diyor.